İslam, Allah'ın bir ve tek olduğunu, her şeye gücünün yettiğini, merhametli olduğunu, doğmayıp doğurmadığını ve eşiyle benzerinin olmadığını öğretir. 2022 yılı itibariyle dünyada toplam 2 milyarı aşkın Müslüman vardır. Müslümanların %87-90'ı Ehl-i Sünnet mezhebine ve %10-13'ü Şia mezhebine mensuptur. Bunların dışında birçok farklı İslam mezhebi bulunmaktadır. Gelin bu mezheplere bakalım. İzahat kanalı iyi seyirler diler. İlk olarak İslam'da Sünnilik, Şiilik ve Haricilik olmak üzere 3 ana mezhep vardır. Sünniler %83'lük kısmı, Şiiler %15'lik kısmı ve Hariciler ise %2'lik kısmı oluşturmaktadır. Bu mezheplerde çeşitli açılardan kendi içinde alt mezheplere sahiptir. Sünnilik kendi içinde Hanefilik, Şafiilik, Malikilik ve Hanbelilik olmak üzere dörde ayrılır. Şiilik kendi içinde Zeydilik, İsmaillik ve Caferilik olmak üzere üçe ayrılır. Ayrıca Caferilik kendi içinde 12 imamcılar ve Aleviler olmak üzere ikiye ayrılır. Haricilerde ise en yaygın olarak İbadiye mezhebi bilinir. Gelin bir de haritadaki nüfus dağılımlarına bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. İzahat kanalı izlediğiniz için teşekkür eder. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videona görüşene dek kendinize iyi bakın.